Kalpazan final mi yapıyor? Konuya ilişkin tüm detaylar. Başlamadan önce diziyi sevenler ve devam etmesini isteyenler kanalımıza abone olup yorumlar kısmına #kalpazanfinalyapmasın yazarak sesini duyurabilir. Şimdi gelelim detaylara. Dizinin final tarihi hakkında resmi bir açıklama bulunmamaktadır. Ancak 25 Kasım 2024 itibariyle dizi 6. bölümüyle izleyicilerin karşısına çıktı. Dizinin reyting performansı ve izleyici ilgisi göz önünde bulundurularak yapımcı firma ve Show TV arasındaki anlaşmalar doğrultusunda yayın hayatına devam etmesi planlanmaktadır. Final tarihi ilerleyen dönemlerde yapılacak resmi açıklamalarla netlik kazanacaktır. Timuçin Esen diziyle 6 bölümlük bir anlaşma yapmıştı. Reytinglere göre de devam edecek ya da etmeyecekti. Şu anda net bir bilgi bulunmamakta. Ama şahsi fikrimce reytingleri kötü durumda. Bu yüzden dizi final yapabilir. Ben de final yapmasını istemem ama bunu bekleyip göreceğiz. Eğer sen de sesini duyurmak istiyorsan ve Kalpazan dizisinin bitmemesini istiyorsan hemen kanala abone ol ve yorumlar kısmına #kalpazanfinalyapmasın ya da #kalpazanbitmesin hashtag ile yorum yap. Şimdilik bizden bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.